Adana'dan ilginç bir haber ekrana getireceğiz şimdi. Sosyal medyada içerik üreten, 7 kitap yazan ve birçok ilde konferans düzenleyen bir kişi iki cinayetten toplam 38 yıl hapis cezası olduğu ortaya çıkmış durumda. Sahte isim kullanan firari hükümlü sosyal medya görüntüleriyle aslında yakalanmış olduğu yüz tanıma analiziyle birlikte polis yakaladı kendisini. Bu ilginç olayın ayrıntılarını haberimizde izleyelim.
Değilsin. Bunu niye söyledim?
Sahte kimlikle 7 kitap yayınladı, konferanslar düzenledi. Sosyal medyada da tanınan kişinin iki cinayetle dahil birçok suçtan arandığı ortaya çıktı.
Cinayete karıştınız mı?
Adana'da polis, sosyal medyada Ali Demir Evrensel adıyla içerikler paylaşan hesabı incelemeye aldı. Hesaptaki görüntüler yüz tanıma sistemine yüklendi. Sistem bu kişinin 49 yaşındaki Ramazan Evrensel olduğunu ortaya çıkardı. Ramazan Evrensel hakkında 2006'da karıştığı iki cinayetten 36 yıl 7 ay, resmi belgede sahteciliktense 2 yıl hapis cezası vardı. Ayrıca hakaret, ruhsatsız silah ve mermi bulundurmayla dolandırıcılık gibi farklı suçlardan da aranıyordu.
O ben diye bir egomuz var ya.
Firari hükümlü sahte ismini sadece sosyal medyada kullanmamıştı. Bu şekilde 7 kitap yayınladığı, son 2 yılda Adana'dan Bursa'ya kadar birçok ilde konferanslar ve imza günleri düzenlediği öğrenildi.
Bir şey yapmadım ki başıma eğeyim.
Hükümlünün Seyhan ilçesinde saklandığı villaya baskın yapıldı. Ekipleri görünce arka pencereden atlayıp kaçmaya çalışan Ramazan Evrensel yakalanıp cezaevine götürüldü.